Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle DİGİFİNEX borsasının düzenlediği bir airdrop ve ChainGPT ve Seedify ortaklığıyla düzenlenen bir airdrop'a katılacağız. Digifinex'in airdrop'undan arkadaşlar beş dolar kazanma şansımız var. Burada bin şanslı katılımcı beş dolar kazanacak, hiçbir şekilde yatırım yapmayacağız. Sadece basit sosyal medya görevleriyle etkinliğe katılacağız. Beğenmedir, takip etmedir, daha sonra formu doldurmadır. Burada arkadaşlar bin şanslı katılımcı ödül kazanacak. Airdrop iki gün sonra bitiyor ve şu anda iki bin beş yüz katılımcı var. En fazla üç bin katılımcı olur gibime geliyor. Yani üçte, üçte bir şansla beş dolar kazanma şansınız var. Bu üçte bir şansla gerçekten airdroplarda, e, hani çok kolay rastlamadığımız şanslar. yüzde otuz üç şansımız var. Normalde yüzde bir ile yüzde beş ile falan airdroplara katılırız. Böyle yüksek şanslı bir airdrop varken de sizinle paylaşmak istedim. beş dolar biraz az gibi gözükse de yine de katılın arkadaşlar. DİGİFİNEX borsanızda beş dolar bulunsun, ne kaybedersiniz? Hatta kazanmış olursunuz yani. Daha sonra ikinci airdrop'umuzda ChainGPT ve Seedify ortaklığıyla düzenlenen toplamda beş bin dolar ödül havuzu. yüz şanslı kazananın yirmi beş dolarlık C G P T, yirmi beş dolarlık da S-Fund kazanacağı bir airdrop. Burada toplamda elli dolar kazanacak yani, e, kazananlar burada da beş dolar kazanacak. Bu videoda toplamda elli beş dolar kazanma şansınız var. Birazdan bunlara nasıl katılırsınız detaylı bir şekilde anlatacağım size baştan sona. Ben hemen bunları size anlatmadan önce siz de kanalımıza abone olup video like atabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu videonun altında açıklamalar kısmında şöyle indiğimizde, e, DİGİFİNEX borsasından göstereyim. E, DİGİFİNEX borsası kayıt linki olacak çünkü ilk airdrop'a katılmak için size bir DİGİFİNEX borsası üyeliği lazım ki ödülünüz DİGİFİNEX borsanıza yatsın, oradan da çekim işlemlerini sağlayın. DİGİFİNEX borsasına kay-, kayıt olmak için de buradan, e, linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar kayıt olduktan sonra K Y C yapmanız gerekiyor ki ödülden pay alabilirsiniz. Aldığınız payı da çekebilirsiniz ya da, e, alım satım işlemi yapabilirsiniz diye K Y C işlemini tamamlamanız gerekiyor. K Y C işlemini mobilde, telefonda nasıl yaparsınız? Bunu anlattım. DİGİFİNEX borsası kullanım rehberi videomuz var. Burada arkadaşlar Digifinex'e nasıl kayıt olursunuz, nasıl K Y C yaparsınız, nasıl para yatırırsınız, kaldıraçlı işlemleri, spot işlemleri nasıl yaparsınız, içindeki araç gereçler nelerdir? Hepsini hızlı bir şekilde anlattım. on dakikalık hızlı anlatım videosu bu. E, Digifinex'in mobil yani telefon kullanımı hakkında bir videoydu. Bunu da izleyerek DİGİFİNEX borsasını, borsasından, e, neler yapabileceğiniz hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Birazdan çünkü kayıt olup K Y C yapmanız gerekecek. K Y C'yi nasıl yaparım diye, e, düşünürseniz de videoyu izleyebilirsiniz. Onun altında etkinlik linklerimiz olacak. Birinci etkinlik linki bu. İkinci etkinlik linki de bu. İkisini de açın, kenarda beklesin. Birazdan birlikte dolduracağız zaten bunları. Onların altında sosyal medya hesaplarımız var. Twitter, Telegram Duyuru, Instagram, Telegram Sohbet. Twitter ve Telegram Duyuru kanalımıza video bildirimleri ve aynı zamanda da Daha fazla airdrop paylaşıyorum. Ee, bazı airdropların videosunu çekemiyorum. Zamanı az kalmış oluyor ve zaten çok fazla airdrop atmış oluyorum o gün içinde. Hani çok fazla video girmiş oluyorum. Bunların videosunu giremiyorum. Twitter ve Telegram duyuru kanalına da siz de kaçırmayın diye onları da paylaşıyorum. Oraya da gelerek daha çok para kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Instagram ve Telegram sohbette de yine video bildirimlerini paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Burada yine borsa kayıt linklerimiz var. İstediğiniz bir borsa varsa bizim referans linkimizde buradan kayıt olabilirsiniz. Bütün borsaların, bütün büyük borsaların kayıt linkleri mevcut. E, bundan sonra arkadaşlar hemen airdrop'a geçebiliriz. Dediğim gibi bu airdrop'a, yani ilk airdrop'a katılmak için size bir DİGİFİNEX borsası üyeliği lazım. Aşağıya açıklama kısmının en üstünde DİGİFİNEX borsası kayıt linkimiz mevcut. Oradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra zaten Türkçe dil desteği olduğu için hem mobilin hem de e, web sitesi üzerinde kolaylıkla kullanabileceğiniz bir, bor- bir borsa. E, kayıt olduktan sonra şuradan K C işlemini tamamlamanız gerekiyor ki e, airdrop'tan pay alabilirsiniz. Tamamlamazsanız airdrop'tan pay vermezler. Tabi tamamlayıp tamamlamamak size kalmış. Sonuçta kimlik bilgilerinizi veriyorsunuz. Kendi araştırmanızı yaparak borsanın güvenliğinden emin olduktan sonra K C işlemlerini yapıp yapmayacağınıza karar verirsiniz. Şimdi isterseniz daha fazla uzatmadan hemen airdrop'a geçeyim. Birinci etkinlik linkine tıkladınız. Önünüze bu tweet açıldı. Burada yapmanız gerekenler şuradan Kaspa Currency'yi takip almak. Daha sonra DİGİFİNEX Global'ı şuradan takip almak. Tweet'i beğenip retweetlemek. Daha sonra yorumlara üç e, arkadaşını etiketle. Daha sonra şuradaki gördüğün gibi şuraları kopyala. Hatta şöyle tam tam olarak şöyle göstereyim arkadaşlar size, bakın. Şöyle yapın. O kopyaladığınız şeyin şunları silin. Buradaki hashtagleri falan kullanmış olun yani. Daha sonra üç arkadaşınızı da etiketleyerek şu şekilde. Mesela şöyle üç arkadaşımızı etiketleyelim. Daha sonra yanıtla diyelim. Bu şekilde bir yorum atmanız gerekiyor. Daha sonra Claim Task eden yere tıklıyoruz ve Claim formunu doldur-, dolduruyoruz. Claim'e bu arada e, Twitter'la bağlanmak zorundayız arkadaşlar. Twitter bağlamak zorundayız bu etkinlikte. Başka bir şey bağlamamıza gerek yok zaten. Başka bir e, görevimiz yok. Bir Telegram, bir Twitter görevi var. Telegram görevlerini zaten yapmamıza gerek yok. Telegram bağlanmamızı istemiyor. O yüzden e, kafamız rahat. Burada gördüğünüz gibi random bin şanslı katılımcıya beşer dolar verilecek diyor. Bu coin olarak mı verecek yoksa direkt U S D T olarak mı verecek bilmiyorum. Ama beş dolarımız her türlü gelecek. Rahat olun yani. Burada arkadaşlar ilk iki görev için tıkladığımızda zaten e, bu burada o görevleri yaptığımız için direkt tıkladığımızda tiklenecek. Daha sonra Telegram'a katılmanıza gerek yok ki gel yapın tıklanıyor. DigiFinex U I D'nizi soruyor ödül dağıtımı için, eğer kazanırsanız ödül dağıtımı için borsaya geliyorsunuz. Şurada U I D var. Kopyalayın, buraya yapıştırın. Burayı da tıklayın. Şu iki Telegram'a yine katılmanıza gerek yok. Git gel yapın, tıklayın. Daha sonra Kaspa Currency'nin Twitter hesabını takip et diyor. Tıklayın, zaten az önce takip ettiğiniz için direkt burada tıklanacak. Daha sonra airdrop'a katılmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki günü kalmış. Toplamda on bin dolar ödül havuzu bir airdrop. Burada arkadaşlar yatırma etkinliği de var. Hani, e, doksan dolar yatırın, yirmi bir ile elli arası. Burada bir ödül havuzu daha var arkadaşlar. Ben tam anlamadım. Buraya da, da göz atabilirsiniz. Yatırımlı olduğu için de çok da anlatmak istemiyorum size. Bildiğiniz gibi bu kanalda yatırımsız, e, kazanabileceğimiz parayla ilgileniyoruz. O yüzden hemen ikinci airdrop'umuza geçelim. Burada dediğim gibi beş bin dolar ödül havuzlu bir airdrop. Buraya arkadaşlar Twitter'ınızı bağlamak zorundasınız dediğim gibi. Buradan, e, iki tane Twitter hesabı takip ediyoruz. Birisi ChainGPT, birisi C D F I Fund. İkisini takip ettikten sonra buraları tıklayın. Daha sonra şurada bir tweet'e yönlendiriyor. O tweet'i beğenin, retweetleyin, yorumlara üç arkadaşınızı etiketleyin. Geri gelin buraya da tıklayın. Daha sonra şurada iki tane Telegram kanalı var. Telegram kanalına katılmak zorundasınız çünkü e, tıklamak için te-, e, Telegram kullanıcı adınızı et işaretiyle soruyor. Et işaretiyle Telegram kullanıcı adınızı yazın. Daha sonra buraları da tıklayın. Daha sonra şurada CoinMarketCap'te ve CoinGecko'da izleme listesine ekleyin. Yani, e, direkt size o CoinMarketCap'te G P T'nin, C G P T'nin, e, olduğu sayfaya atıyor. C G P T coin'in hemen sağında da bir tane yıldız oluyor. Yıldıza tıklıyorsunuz. Daha sonra zaten, e, izleme listesine eklemiş oluyorsunuz. Yıldıza tıkladıktan sonra da bu arada hesap açmak da zorundasınız CoinMarketCap ve CoinGecko'da. İkisinde de yıldıza tıklıyorsunuz. Yani izleme listesine ekliyorsunuz. Daha sonra o ekran görüntüsünü alın orada. Buradan, e, masaüstü dosyasıyla eklediğin, ikisine de dosyayı ekleyin. Daha sonra ikisini de tıklamış olursunuz. Şurada Discord'a katılın. Daha sonra Discord'u da tıklayın. Discord'da bu arada verify yapmayı unutmayın. Tweet atıyorsunuz arkadaşlar. Tweet'i direkt yollayın. Zaten önünüze hazır bir şekilde çıkarıyor. Bu da tıklanıyor. Daha sonra şurada tüm görevleri yapınca bir on, e, bonus veriyor. Bunu da tıklarsınız. Burada da referans linkiniz var. Bunu da arkadaşlarınızla paylaşıp kazanma şansını arttırabilirsiniz. Referansın bir hak vermesi gerçekten çok güzel olmuş. Hani referansla insanlar çok fazla önünüze geçemeyecek. Bu gerçekten güzel bir detay. Bu e, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bol kazançlar diyorum. Toplamda elli beş dolar kazanma şansımız olan iki tane airdrop'tan bahsettim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.